Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner.
Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Gözüm daha kara geceden, alnım ak başım dik, boş bütün şişeler. Hayatıma sokamam, kesin gelip iç eder. Zaten müsaitim çıkmak için çileden. Bir yolunu ara, seremezsin yere beni. Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve. Şükür olsun tanrım sana çekmiyorum çene. İstemedim görmek ama bekliyorum yine onu da. Hayırlısı olsun bizde işler yolunda. Ucuz sütüklere yer yok Instagram'ımda. Karıştırma beni zengin çocuklarıyla. Tüm gün pencereden izliyorlar bizi, unutma. Ya ya ya, hiçbir şey yoktu elimde bile. Gerçekten aklım yerinde değil. Mahallemde kaldı ümitlerime ama sevinme.